Merhaba çocuklar, nasılsınız?
İyi.
İyiyiz.
<laughs> Sanki okulda gibi olduk değil mi bir an?
Evet.
Evet.
Şimdi iki tane ürün aldım AliExpress'ten. Şimdi siz bilmiyorsunuz ama büyüdüğünüzde size öğreteceğim AliExpress'in ne olduğunu. Böyle ucuza oyuncak alabildiğiniz ya da e, böyle elektronik bir şeyler alabildiğiniz, kulaklık, müzik çalar alabildiğiniz bir site. Ben de oradan iki tane ürün aldım. Madem çardakta merak ettiniz abi ne çekiyorsun, ne çekiyorsun diye, ben de sizi de dahil edeyim dedim. Adın ne öncelikle başlayalım senden.
Sude.
Sude, senin?
Ravza.
Ravza.
Evet.
Senin?
Umut.
Umut.
Benim de Yunus Emre.
Yunus Emre, ne güzel bir ismin varmış. Büyünce şair ol. <laughs> Şimdi bu belki dikkatinizi çekebilir. İlk ürün.
O ne ya?
Aa.
Ana PlayStation
İlk ürünümüz bir e, kontrolcü.
Ay oynanabilir ki.
Kumanda mı giriyor? Kumanda giriyor.
Telefonlarınızı şu şekilde koyuyorsunuz çocuklar.
Evet.
Aa.
Şuraya sıkışıyor zaten.
Evet.
Ondan sonra bu şekilde ekrana bakarak oyun oynayabiliyorsunuz.
O. Aa.
E, tuşları var.
Çok güzel bir şeymiş.
PlayStation gibi bir şey mi?
Kablosuz bir şekilde bağlanıyor. PlayStation koluna benziyor, evet. Hem PlayStation hem Xbox koluna benziyor. Bakın şöyle bir. Bakalım hoşunuza gidecek mi? Oyun oynamak için. Telefonda oyun oynamak için. En çok senin dikkatini çekti Yunus Emre. Sen oyunları seviyorsun herhalde.
<laughs>
<laughs>
Hmm.
Tamam hadi diğerlerine de verdi.
Sen bakmayacaksın değil mi?
Hmm.
Sen, sen de bak- bakmayacaksın herhalde. Sever misin oyun oynamayı? Pek beceremiyorum diyorsun değil mi?
Ben çok severim.
Candy Crush oynadınız mı hiç? Bir ara popülerdi Facebook'ta. Evet, birinci ürünümüz bu. İkincisi ise hiç dikkatinizi çekmeyecek bir şey.
Hmm.
Tamamıyla benim <clears throat> ürün incelemeleri için aldığım bir şey.
Aa, kablo.
Bir priz ama
Aa bu çok.
Priz.
Aa. Elektronik.
evet, elektronik.
Elektronik priz.
Elektrik tüketimini ölçüyor. Mesela e, televizyonumuz ne kadar tüketiyor diye bakabilirsiniz. Burada aynen ekran var.
Aynen fişet koyuyorsun, bakıyor.
Ekranda ne kadar tükettiğini, yıllık ne kadar e, para harcadığını vesaire görebiliyorsunuz. Böyle bir şey. Yani mesela evde bazen çamaşır makineleri çok fazla elektrik tüketiyor ya. Gerçekten A sınıfı mı değil mi onu görebiliyorsun. Harbiden az mı tüketiyor yoksa çok mu fazla diye bunun sayesinde görebiliyorsun. Bu da ikinci ürünümüz. Bunu kaça almıştım? Bunu da on dolara aldım, otuz liraya. Türkiye'de yüz lira. Türkiye'de bazen çocuklar çok fazla Ürün var ama hepsi pahalı. Mesela bir oyun alacaksınız ya da bir tane elektronik bir alet alacaksınız. Müzik çalar ya da kulaklık. Genelde pahalı olabiliyor ya da sizin bütçenizi aşıyor. Ama AliExpress'te iki dolara, üç dolara, bir dolara, yani üç dört liraya ihtiyacınız olan şeyleri alabiliyorsunuz. Mesela ben geçenlerde şey aldım. Ufak ufak oyuncak figürleri aldım, on tane. Mesela burada ne kadar? yüz elli liraya satıyorlar. Yüzüklerin Efendisi'ni biliyor musunuz bilmiyorum. Ben o figürleri e, otuz liraya aldım oradan.
Yüzükler Efendisi.
Yani beş katı daha ucuz aldım. Neyse, büyüyün de size öğreteyim nasıl alışveriş yapıldığını. bir, iki, üç. Eğer videoyu beğendiyseniz paylaşmayı ve destek olmayı unutmayın.
Evet. Değilseniz paylaşmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Hoşça